Öğretmen Masası'ndan herkese selamlar. Arkadaşlar, ilk yapmış olduğumuz videoda adaylık süreciyle alakalı sizlere detaylı bilgilendirmeyi yapmıştım. Formların sisteme nasıl işlendiği ile alakalı bilgilendirmeyi de bu videoda yapacağım. Eğer ilk videoyu izlemediyseniz o videoyu izleyin. Adaylık süreciyle alakalı detaylı bilgilere sahip olun. Formlar hakkında da detaylı bilgilere sahip olun. Devamında formların sisteme nasıl işlendiği ile alakalı buradan bilgi alabilirsiniz. Şimdi ilk olarak MEBBİS'e giriş yapıyorsunuz. Ve hemen sol tarafta aday öğretmenlik modülü var. Buraya tıklıyorsunuz. Aşağıya indirdiğinizde sizin burada adaylıkla alakalı, kendinizle alakalı birkaç bilgi var. Bunu görebilirsiniz. Hemen sol tarafta uygulama, çalışma ve gözlem formu yazısı var. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra yine aşağı indiriyorsunuz ve form tarihi, form şeklinde iki tane başlık görüyorsunuz, bölüm görüyorsunuz. Form tarihi dediğimiz bölüm çok önemli. Neden? Çünkü sizin her girdiğiniz formla alakalı bir tarih girmeniz gerekiyor. Yani o formu hangi gün, hangi tarihte gerçekleştirip sisteme işliyorsunuz. Bunun tarihini girmeniz gerekiyor. Form 1 ile alakalı örnek vereyim. Form 1'i 5 kez girmeniz gerekiyor. Daha önceki videomda da bahsetmiştim. Bu form 1'i 5 kez giriyorsunuz ama 5'i de farklı tarihlerde olması gerekiyor. Kaydettikten sonrasında eğer siz bunun çıktısını, PDF'ini almadıysanız, ben daha sonrasında alırım sistemde nasıl olsa var dediyseniz, tekrardan MEBBİS'e geldiğinizde hangi tarihe girdiğinizi göremiyorsunuz. Yani siz o tarihi tekrardan buraya yazıp listele demeniz gerekiyor ki o formu görebilirsiniz. Bununla alakalı arkadaşlarımız bazen çok yoruluyorlar. Ya ben hangi tarihe girmiştim falan diye. O nedenle buraya kaydetmiş olduğunuz formları, işlemiş olduğunuz formların tarihini bir tarafa not alın. Form 1, 5 kez giriş yapıyorsunuz. Her 5'inin de tarihini bir yere yazın. Ne olur ne olmaz. Belki düzenlemek icap eder. Düzenlerken yorulmazsınız aramakla. Bundan bahsedecektim. Formların nasıl girilmesi gerektiği ile ilgili şöyle bir örnek de vereyim. Buraya tarihi girdiniz. Listele diyorsunuz. Hemen aşağıda formlar açılıyor arkadaşlar. Buraları dolduruyorsunuz uygun şekilde. Daha sonrasında buradan formu kaydet diyorsunuz. Buradaki görmüş olduğunuz tarih üzerine form kaydedilmiş oluyor. Devamında siz tekrardan bu sayfaya geldiğinizde, yani şöyle bir örnek vermek gerekirse hatta geri geçeyim. Tekrardan göstereyim. Bu sayfaya geldiğinizde o form neredeydi ya dediğinizde şuradan o tarihi yazarak listele dediğinizde o formu buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Çıktısını nasıl alacaksınız? Formu doldurduktan sonrasında mesela şöyle bir örnek vereyim hemen.
Formu doldurduktan sonrasında yazdır diyorsunuz arkadaşlar. Formun doldurulmuş hali, son hali bu şekilde önünüze geliyor. İmza sürküleri de burada yer alıyor. Siz bunun çıktısını alıp imzalatıp dosyanıza koyuyorsunuz. Bunlar daha sonrasında ilgili yetkililer tarafından, müfettişler tarafından, Milli Eğitim'deki şey tarafından artık kim kontrol edecekse bu formları da kontrol ediyor. Haberiniz olsun. Zaten bunların doldurup doldurulmadığı da sistemde aynı şekilde gözüküyor. Bununla alakalı dediğim gibi ilk videomuzu izlerseniz, eğer izlemediyseniz orada detaylı bilgilere sahip olabilirsiniz. Şimdi bir de ÖBA'ya geçelim. ÖBA ile ilgili bir iki detay da orada vereyim. Evet, videolar ÖBA'ya tanımlanmış arkadaşlar. Bununla ilgili resmi yazı gönderildi. Şimdi ilk videoda bahsetmiş olduğum sizin video izleme görevleriniz vardı ya, onlarla alakalı küçük bir detay vereyim. ÖBA'ya giriş yaptıktan sonrasında burada adaylık eğitimlerine tıklıyorsunuz. Daha sonrasında burada birçok adaylık eğitim videosu var. Bunların hepsini izlemeniz gerekmiyor. O videoda, ilk hazırlamış olduğum videoda bunlarla ilgili detaylı bilgi vermiştim. Şimdi burada tekrardan kısaca bir özet geçeyim. Buradaki birçok eğitim seçmeli arkadaşlar ve bunların bir süresi var. Yan taraflarında yazıyor zaten 30, 30, işte 15 şeklinde. Burada görmüş olduğunuz 180 saatlik adaylık zorunlu hizmet içi eğitim herkesin istisnasız izlemesi ve bitirmesi gereken eğitim, zorunlu eğitim. Daha sonrasında siz 30 saatte seçmeli izlemek zorundasınız. Burada süre 18 yazıyor, 6 yazıyor. İşte buraya geldiğimde yine 8 yazıyor. Bunların toplamı 30 saat olması gerekiyor. Seçmelilerin toplamı 30 saat olması gerekiyor. Onun ayarlamasını siz yapabilirsiniz. Milli Eğitim bu anlamda bir seçenek sunmuş sizlere. Ha ben mesela 30 saatlik şu tek videoyu izleyip geçmek istiyorum derseniz de mesela böyle bir eğitim var. Süresi 30 dakika. Bunu 30 saat pardon. Bunu izleyip geçebilirsiniz arkadaşlar. Bunlara katılımla alakalı çok kolay. Hemen üzerine tıklıyorsunuz. Eğitime katıl yazar sizde burada. Bu şekilde devam ediyorsunuz. Bunları bir yıl içerisinde izlemeniz gerekiyor. Buradaki bitiş tarihine aldanmayın arkadaşlar. Çünkü bitiş tarihi dediği kısım 2 yılı kapsıyor. Ama sizin bir yılınız var. Yani önünüzde göreve başladığınız andan itibaren bir yıllık süreci kapsıyor. Son zamanlara, son aylara bırakmayın, bitirmeye çalışın. Bununla alakalı size fayda sağlayacak bir eklenti kurmaya çalışıyorum. Bununla ilgili bilgilendirmeyi de ilerleyen videolarda yapacağım. Daha hızlı izlemenize yönelik. Takip etmeyi ve Instagram sayfasından da bizleri aynı şekilde takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Herhangi bir sorunuz olursa bana, öğretmen masasına ulaşabilirsiniz.